Evet, merhaba arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Biz çiftliğe geldik. Hayvanlara bakacağız. Susama kemik veriyoruz. Laminat baktık odaya. Oraya altın laminat döşeyeceğiz. Siparişini verdik. Bugün odayı temizleyeceğiz. Boya yapmayı düşünüyorum. Ne haber? Bunlar toslaşmış galiba. Boynuzum kanamış. Şşt. Ne yapıyorsunuz? Bunlar büyüdüler artık. <laughs> İlk önce koyunlara ver bence sen. <laughs> Bekliyorlar, hemen oraya sıra oldular. Bakalım bıldırcınlarımız ne yapıyor? O geçen videoda şey yapmıştım. Bir tanesini yaralamışlardı. O iyileşti bayağı. Evde salıyoruz bahçeyi. Yumurta var mı? Bir iki tane var galiba. Ha, şurada bir tane var. Ama akşama doğru <laughs> 4-5 tane oluyor. <laughs> Müsaade, müsaade edin, bir müsaade edin. Kaçın bakayım. Şşt.
Kaç bakalım.
Kaç, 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 kaç. Bunlar toslaşmış. Bu da parçalanacak. <laughs> Bunu geri dönüşüm için parçalayacağız. Yemlerimiz var. Yem de almıştık arabada. O da inecek. Böyle karıştırıyoruz hepsinden. Evet, arpa ezmesi, yem. Küspe şey yapmıyor musun artık?
Küspeyi yemiyorlar. Beğenmediler.
Küspeyi beğenmemişler. İneklere biz alıyorduk çünkü küspeyi seviyorlardı. Bak, koyunlar sevmedi. Tekrar bu arada bu su bidonumuzu koyacağız buraya. Yeni almayacağız artık. <laughs> Yenisi burada. Gitti. Bunu parçalanacak.
Hadi Osman çağırdı.
Hadi, hadi. Yürüyün bakalım.
Öf, tozu dumana kattılar.
Ama kuru.
<laughs> Nasıl itişiyorlar. Şşt, in oradan. Bak tavuklar da bekliyor bak.
Hepsi bekliyor.
Bak bak bak. Ya bu cüce koşin mi? Farklı bir şey mi? Bilmiyorum. Çilli ile cüce koşin karışımı bir şey sanki. <laughs> Cüce koşuna da benziyor.
Hep horoz.
Horoz mu? Şunlar tavuk gibi sanki. Evet, şimdi ben o duvarların tozlarını alacağım. Burayı süpüreceğim. Sonra duvarları boyayacağız. Altına laminat siparişi verdik. O gelecek. Bakalım bu odayı tamamlayalım, sonra mutfağa geçeceğiz. Yerde alçı parçaları düşmüş ama çok sert çıkmıyorlar.
Şunları kazımam lazım. Şey düşeceğiz parke. Ama gerçekten alçı çok sert. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Çıkmıyor bunlar. Yok, çıkmıyor. Evet, ben en iyisi duvarlara devam edeyim. Evet. Ali'ye devrettim yerdekileri. Bu sadece alçı değil, şey karıştırmıştık biz bunun içine. Birkaç karışım <laughs> beyaz çimento falan, o yüzden bayağı sert. Yere dökülenler de sert. Ben duvarları bitirdim. Kerem! Kerem! <laughs> Evet. <laughs> Ne annem? <laughs> Sen mi süpüreceksin? Al süpür. Hadi süpür. Aferin. Evet, Kerem de çalışıyor. <laughs> Bu odayı halletmemiz lazım.
3.
En azından kalacak bir oda olsun. He, Kerem geldi yine aldı hemen. Tam ben alıyorum süpürgeyi elime. Geliyor. Hadi gitsen abinle oyna. Evet, Kerem çatlaklara fırçayla alçı sürüyor. Böyle. Tamam, çatlamış çünkü. Bana yaptırmıyor. Ali şu duvarı boyuyoruz. Ama boyamız yetmeyecek. Biraz daha <laughs> almamız gerekecek. Yeter diye almamıştık. Çünkü çok fazla duvar yok. Kerem hadi ver bana, ben yapayım. Hı? Hadi abi top oynuyor bak. Hadi top oyna abiyle. <laughs> Ciddiyete bak.
Evet, Kerem verdi. Şöyle sıvı alçı yaptı. Şu çatlamış şuraları. Böyle şöyle fırçayla kapatıyorum. Şöyle kalan alçıyı şuraları dolduruyoruz. Fırçayla düzeltiyorum. Boya yaptık. Şu duvara yetmedi. Şu bir kurusun bakalım. Sonra devamını şey yaparız. Kerem'in uykusu geldi. Tamam. Sonra bu taşların arasını da boyayacağım ben. Çünkü şey oldu, çok pislendi. Ya da yıkayınca çıkar mı bilmiyorum. Ha, bunun içi de boyanacak. Bir tane raf yapacağız araya. Şuraları da mavi yerleri şeyle boyayacağım evde. Akrilik boya var kahverengiyle. Biraz kapatmaya çalışacağım. Evet. <laughs> Bakın bıldırcınımıza. <laughs> Keyfi yerinde. Böyle dışarı salıyoruz onu. Nereye gittin? Uçmuyor. <laughs> Böyle geziniyor buralarda. Başı iyileşmeye başladı artık. Evet, bakın ona şu spreyden kullandım başına. Bu şey hayvanlarda açık yaralara gerçekten birebir. Kedimiz bizim yaralanmıştı karnı. Başka bir kedi yapmış sanırım.
Ona sıkmıştık. Hemen kapattı yani. Veterinerden aldık. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz hayvanlarınızda öyle bir yaralanma olursa. Bıldırcınımızı da sıktık kafasına. Çünkü biraz daha şey var ama iyileşiyor artık. Tüyleri çıkmadı sadece. Kapandı yani yarası. Şimdilik burada takılıyor böyle. Götürsek tekrar yaralarlar mı bilmiyorum. Bakalım. Hadi etsene bir daha, etiyor burada. Hadi. Uçmuyor herhalde, uçmayı unuttu hayvan. <laughs> Böyle arada çıkarıyoruz, geziniyor buralarda.